Merhaba dostlar. Bu videoda da biberiye çoğaltmayı göstereceğim. Nasıl çoğaltabiliriz, köklendirebiliriz. Bu biberiyeleri et yemeklerinde, dolmalarında, e, dolmalarda kullanıyoruz. Böyle yapraklarını yapraklarını e, atıyoruz yemeklerin içine, etlerin ve dolmaların içine. Ayrıca bu yaprakların çayı normal demlediğiniz çayın içine bir tutam attığınız zaman çok güzel bir aroma, koku, tat veriyor. Onu da tavsiye ederim. Şimdi bunları çoğaltmak için şöyle dallarından üç beş tane alıyoruz arkadaşlar. Şu an on bir Mayıs iki bin yirmi beşteyiz. Bakın şu şekilde gördüğünüz gibi sürgünlerden aldım. Böyle aldığımız biberiye saplarını arkadaşlar şu şekilde bir küçük saksıya toprak koyarak içinde nasıl çoğaltacağımızı göstereceğim. Evet arkadaşlar, aldığımız biberiye dallarını, sürgünlerini diyelim size. Şu şekilde bakın. Şu şekilde şu uç kısımlarında kalacak şekilde şöyle yoluyoruz ilk önce. Bunları da yemeklerde ve çaylarda kullanabilirsiniz. Atmanıza gerek yok. Mayıs'ın on biri iki bin yirmi beşteyiz arkadaşlar. Bahçenizdeki biberiyeleri ya da gördüğünüz bir yerde gördüğünüz çok güzeller edinmek istiyorsunuz. Böyle sürgünlerden isteyerek bu şekilde çoğaltma yapacağız arkadaşlar. Bakın ne yaptık? Kısalttık. Şimdi arkadaşlar kaç tane oldu? iki, altı tane. Dedim ya böyle bir saksı olacak. Saksıda torfunuz olsa, torfunuz olsa daha güzel olur arkadaşlar. Ama yoksa da bu şekilde kullanabiliriz. Bakın böyle içine koyuyoruz. Dalın kırılmaması için böyle bir dal. Yavuz burayı çeker misin? Böyle bir dalla da ilk önce sokuyorsunuz, böyle yere dinliyorsunuz. Kırılmaması için yeşilliğin. Sonra bunu o bölgeye koyuyorsunuz böyle arkadaşlar. Şunun uç kesimini azıcık alayım. Fazla olduğu için. Bak. Bunu da aynı şekilde böyle koydunuz. Sıra bunlara geldi arkadaşlar.
Bakın. Hiçbir zahmeti yok. Çok kolay ve bu şekilde yaptığınız her işlem tutuyor arkadaşlar. Bu tecrübeyle sabittir. Evet, burayı da açtık. Bunu buraya koyduk. Sonuncu kaldı arkadaşlar. Şu an tam zamanı bunun. Mayıs ayı. Havalar İstanbul'dan bahsediyoruz, ısınıyor. Bunu da azıcık keselim. Fazla olmasın ki toprak altında kalanlar fazla olacak. Toprak toprak üzerinde kalanlar şu kısımlar olacak, böyle az kısımlar. Toprak altında kalanlar çok olacak arkadaşlar. Buna dikkat edin. Yani koyabildiğiniz kadar elinizdeki fideyi toprağın altına koymaya çalışın. Bakın şöyle. Şimdi arkadaşlar altı tane sürgünü, biberiyenin sürgününü aldık, böyle saksıya koyduk. Bunları sulayacağız. Şimdi can suyunu da vereceğiz. Ondan sonra işlemimiz tamam olacak. Bunu böyle e, bir hafta her gün hemen hemen sulamamız lazım. Ve güneş görmeyen, fazla direkt güneşe maruz kalmayan bir yere koyar iseniz, mesela güneş görecek ama direkt güneşe tabi olmayacak. Üzerine şuraya dal koyup da üzerine bir havlu koyarak ters tarafı böyle gölgelendirebilirsiniz de. Bir hafta sonra istediğiniz güneşe bırakabilirsiniz. Bir haftaya tutacak zaten bu. Şimdi buna can suyu da verelim arkadaşlar. Bakın. Diktiğiniz her meyveye, her sebzeye böyle her bitkiye can suyu mutlaka vereceksiniz arkadaşlar. Şekilde görüldüğü gibi. Can suyumuz da tamam. on bir Mayıs iki bin yirmi beşteyiz. Umarım faydalı olmuşumdur. Bunu bu tür e, bitkilerde çoğaltma yöntemi kullanabilirsiniz. Biberiye çok e, değerli, çok önemli. Hem mutfağımızda hem de sağlığımızda çay ve benzeri şeyleri kullanarak kullanabiliriz. Bundan dolayı önemlidir. Çoğaltın. Bunu on gün yirmi gün sonra istediğiniz yere dikebilirsiniz arkadaşlar. Umarım faydalı olmuşumdur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bereketli olsun.